Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz ikna. İkna edebilmek ve bunu nasıl başaracağız? Bunları inceleyeceğiz ilerleyen videolarda da. Bir müşterinin satmak, satmakta olduğunuz klima cihazlarını satın almasını istiyorsunuz. İkna etmeniz gerekecektir. Üretim hattınızdaki iş yerinizdesiniz. Hattınızdaki hurda miktarınızı azaltmak için geliştirdiğiniz bir yöntemin uygulamaya konulması gerektiğini düşünüyor ve önerinizi mühendislere anlatıyorsunuz ve bu öneriyi de hayata geçirmek için ikna etmeniz lazım üstlerinizi. Bir topluluk önünde bir konuşma yapıyorsunuz ya da on yedi yaşındaki bir genç kızınızı, oğlunuzu, on yedi yaşındaki kızınızı, delikanlı oğlunuzu, ailenizin önem verdiğiniz bir davranışı ona anlatmak istiyorsunuz. Yine ikna etmelisiniz. Kimsesiz çocukların barındırma sorununu çözüm getirebilmesi katkıda bulunmak üzere para topluyorsunuz. İnsanları bu konuda bağış yapmaları için yine ikna etmeniz gerekmektedir. Hayatınızın her çerçevesinde, e, insanları ikna etmemiz gerekiyor. Demek ki karşımızdakini ikna, ikna etmek durumundayız. İkna etmek bir kimseyi bir konuda bir şey yapmaya razı etmektir. Zorlamak kesinlikle değildir. İkna etmek bir kimseyi bir konuda bir şey yapmaya razı etmektir. İkna etmek kimi zaman başkasını kandırmakla eş anlamlıymış, eş anlamlıymış gibi görünür. Fakat oysa kandırmakla işbirliği değil kontrol söz konusudur. İkna ettiğiniz insanlar size sizinle işbirliği yapar. Kandırmanın sonucu olarak da bir taraf kazanır, diğer taraf ise kaybeder. Kandırmada diğer taraf için iyi bir şey yoktur. Oysa ikna etmede her iki tarafta da yarar sağlamış olacaktır. İkna etmekle kandırmayı burada ayırt etmemiz gerekiyor. İknada her iki tarafta kazanacaktır. Kandırmakta ise bir taraf kaybedecek, bir tarafta kazanacaktır. Kandırma taktikleriyle insanları sömürmenin bir erdem olmadığını kesindir. Çünkü kandırılmış kişi gücenir, güvenini yitirir ve savunmaya, hatta saldırıya geçer. Kendi iradesi dışında olup bitenlere karşı, karşı kuşku duymaya başlar. Kullanılmaktan korkar ve kendisini kandıran kişi ya da kurumdan uzaklaşır. İkna eden kişi ise karşı tarafın onurunu dikkate alır. İkna olan kişi kendi iradesiyle karar verir, yaptığı şeyin sorumluluğunu gönüllü olarak taşır. Bu nedenle de sizinle diyaloğa her zaman açıktır. Kandırdığınız kişi sizinle diyaloğu kapatabilir. İkna etmek beceri gerektirir. Çünkü bir insandan farklı bir şey yapmasını, bir değişiklik gerçekleştirmesini talep etmektesiniz. Çoğumuz değişime direniriz. Tutumumuzu, alışkanlıklarımızı, görüşlerimizi değiştirmemiz çok zordur. Ancak çıkarlarımıza denk düşüyorsa değişimden yana oluruz. İkna ile kandırmayı anlamış olduk. İlerleyen videolarımızda da insanları, karşımızdaki kişileri nasıl ikna edebiliriz? Bunun yollarını inceleyeceğiz hep birlikte. Esen kalın.